Ovacık'ta yerel yönetimde devrimci halkçı yerel yönetimlerin seçimi kazanmasıyla birlikte aslında burada Ovacık Belediyesi ile birlikte tarımsal çalışmalar başladı. Tabii bunun akabinde gelişen tarımsal çalışmalarla birlikte bir kooperatif kurma, kooperatif ihtiyacı açığa çıktı. Bunlarla birlikte 2017 yılında Ovacık sınırlı sorumlu Ovacık 94 Mahallesi Tarımsal Kalkınma Kooperatifi kuruldu. Tabii ilk kurulduğu dönemler bakliyat ve bakliyat çeşitleri üzerinden, daha sonra bal, arı ve arı ürünleri, işte daha sonrasında ürün yelpazesini daha fazla geliştirerek bu döneme geldi. Tabii Ovacık Kooperatifi diğer kooperatiflerden ayıran belli özellikler var. Özellikle ülkemizde belli kooperatiflerin yani muazzam çıkmazları var. Ya şirketleşen kooperatifler ya da batan kooperatifler üzerinden bir ikiye başlık altında tamamlayabiliriz. Tabi burada şöyle, yani şirketleşen kooperatiflerin nedenleri, daha sonrasında da diğer kooperatiflerin bütün nedenlerini araştırmak için buna dönük bir sürü çalışmalar gerçekleştirdik o dönem. Ya bu çalışmalar doğrultusunda belli kararlar aldık. Yani belli ilkeler kendimize edindik aslında. İlkeler kısaca şöyle: kooperatif içerisinde eşitlikçi ve demokratik bir yapı. Daha sonra ortakların huzur hakkı ya da kar payı almadığı, yönetimin maaş, yolluk, huzur hakkı ya da buna benzer bütün Ücretlerin alınmadığı, yönetim ve yönetim kurulunun her genel kurulda düzenli olarak değiştirilmesi ya da buna benzer çalışmaların yapılması ve bunun yanında tabii kadınların yönetimde yer alması, kadınların %50'den fazla olmasına dönük bir sürü çalışmalar geliştirilmeye çalışıldı. Bunlar doğrultusunda ilerletilmeye başlandı. Tabii bunlarla birlikte gerçekleşen çalışmalar gün geçerek kendini ilerletmeye başladı. Tabii yaratılan bir dayanışma ağı var. Bu dayanışma ağının yanında coğrafyamızdaki birçok insan da bu dayanışma ağına destek olmaya başlandı. Tabii burada gıda politikaları bakımından yani sosyalist bir anlayış, yani ekolojik bir anlayış savunuldu. Sağlıklı gıda, temiz ve sağlıklı gıdanın bütün insanların hakkı olduğunu, temiz ve sağlıklı gıdanın da tabii daha insanların alabilir vaziyette olduğunu, üretici ile tüketici arasında bir bağ kurulup bu maliyetin daha azaltılır bir şekilde tüketiciye sunulmasına dönük çeşitli çalışmalar yapıldı. Buna dönük şu anda çalışmalar yine devam ediyor. Tabii bununla birlikte ilk Ovacık çerçevesinde başlayan kooperatif daha sonra bölgemizde diğer 7 ilçede de ya da diğer alanlarda da etki ağını genişletmeye başlandı. Bununla birlikte tabii her ilçeye dönük belli planlamalar, belli çalışmalar planlandı. Bunlar doğrultusunda da şu an belli adımlar var tabii. Böyle bu şekilde devam ediliyor. Burada kurulan bağlar temiz ve sağlıklı gıda üzerine kurulan bağlar. Yani tefeci tüccar ilişkisinden sıyrılıp da üretici ile tüketicinin direkt bir bağ kurabileceği bir bağ kurulmaya çalışılıyor.
Tim were xware xware Qelenê keçka delal li ser pişta min bare. Riya ku barê bare tim were xware xware Qelenê keçka delal li ser pişta min bare.
Ovacık Doğal Kooperatifi'nin gıda mühendisiyim. Yaklaşık 8 aydır çalışmaktayım. Öncelikli olarak üretimimize biz süt ürünleri olarak başladık. Mandıramızı aktif ettik. Süt ürünleri üretiminde üreticiyi yoğun bir şekilde destekledik. Beraber iyi bir şekilde çalışma yürüttük. Salamura peynir, kaşar peyniri ve çökelek, aynı zamanda bölgemizde şavak tulum peyniri denilen peynir üretimini yüklü miktarda yaptık. Tüketici tarafından bu yapılan ürünlerimiz beğenildi. Çünkü biz her zaman ilk günden beri söylediğimiz gibi doğal ürünler. Amacımız doğal ürünleri üretmek. Doğal ürettiğimiz ürünleri de aynı zamanda tüketiciye de en hızlı şekilde iletmek, ulaştırmak amacımız. Bunu da yaptık ve süt ürünlerimizi erken bir şekilde tükettik. Pandemi sürecinde de doğal ürünlere artı bir insanlarımızın talebi oldu. Talep doğrultusunda da yetiştirmeye çalıştık. Onun dışında sezonu kapattıktan sonra süt ürünlerinden sonra bu defa bakliyat grubumuz, fasulye, nohut üretimlerimiz oldu ve kadın arkadaşlarımızla birlikte paketlemesini yapıyoruz. Şu anda paketleme devam etmekte. Yine bölgemizde diğer ürünlerimiz olan badem, ceviz, sonrasında Çemişgezek ve Pertek bölgelerinde yetişen üzümlerden kuru üzüm, üzüm pestili, cevizli sucuk. Yine Çemişgezek bölgemizde kuru dut, coğrafi işaretli olan Ulukale dutumuzun alımını gerçekleştirdik üreticiden. Doğal bir şekilde soğuk havalarda muhafaza edip paketleyip tüketiciye sunduk. Yine bölgemizde bal, pekmez gibi ürünlerimiz de üretiliyor ve tüketiciye sunuyoruz. Ve her sezon bir önceki sezona göre üretim ve üretim yelpazemizi, üretim çeşitliliğimizi arttırıp tüketiciye daha fazla, daha çok doğal ürün sunmak amacımız. Yine bölgemizde kuru elma, kuru armut, kuru üzüm, bu tarz ürünleri de tekrardan üreticimiz kendi kurutuyor, biz onlardan alıp tüketiciye sunuyoruz. Üreticiden aldığımız ürünlerin hepsi gıda analizine gidiyor, laboratuvarlarda analiz edilip analiz sonucu bize geldikten sonra biz tüketiciye sunuyoruz. Yani direkt alıp da tüketiciye göndermiyoruz. Öncesinde bir ürünlerden numune alıp analize gönderiyoruz. Analiz sonucu geldikten sonra eğer analiz sonucu olumluysa tüketiciye sunuyoruz ürünlerimizi. Üreticiyi de ürettiği andan bize ulaştırana kadar ki takibi de söz konusu tabii ki. Takip ediyoruz. Üretim, hani ürettiği süreçte elması varsa bahçesini kontrol ediyoruz. Üreticiyle görüşüyoruz. İlaç kullanmamasını tavsiye ediyoruz.
Nero biko mameki avisnaye Sipyasri çarna zerdeki haki wa gharib Nero biko mameki avisnaye
Pandemi bizi çok etkilemedi aslında. Ya hatta dışarıdan bile gelenler oldu. Burada fasulye üretimine girenler. O anlamda burası çok iyi oldu. Tabii yasaklar var illaki ama biz normal çalışmalarımıza devam ettik. <laughs> Pandemi döneminde polene, propolis'e daha çok talep oldu. Yani insanlar doğal şeyler talep ettiler. Vücudu destekleyen. Bu yıl şeyde artış oldu üretimde, üreticilerde çok artış oldu. Geçen yıldan daha fazla ürün aldık. Üretici bu anlamda çok talep gösterdi. Dediğim gibi İstanbul'dan, diğer yerlerden gelen oldu. Ürün yetiştirmeye başladılar. Ürünü Ovacık Doğal'a verdiler. Dolayısıyla bir artış gösterdi. Ovacık Doğal'ın bu anlamda katkısı oldu. Kadınlar biçmekten seçmeye kadar her alanda emek verdiler, kazandılar.
Şimdi bu sene toplam çalıştığımız üretici sayısı, süt üreticileri sayısı 35, çökelek üreticileri sayısı 25, kele peynir dediğimiz yani tulum peyniri için çalıştığımız üretici sayısı 28, nohut üreticilerimiz 82, kuru gıda yani çerez, işte orcik, pestil, ceviz ya da buna benzer diğer bütün badem de sayılabilir. Üreticilerimizin de toplam sayısı 120, dut ve pekmez üreticilerimizin sayısı 14, fasulye ve barbunya üreticilerimizin sayısı 170, bal ve polen üreticilerimiz sayısı da yaklaşık 125 tane. Şu anlık tabii daha ürünler şey olmadan son kesin bilgiler değil, yaklaşık bir ay öncesine ait olan veriler. Bu son veriler de yeni haliyle tekrardan çıkıp kamuoyunda paylaşılacaktır. Çalıştığımız üretici sayısı yaklaşık 600'ün üzerinde. Tabii buna benzer tüketim kooperatiflerimizle birlikte etki alanını genişlettiğimiz ülkede birçok kooperatif, birçok üretici mevcut.
Kadınlar açısından söyleyeyim en azından. Hani bizim için en azından hani ekonomik özgürlüğümüzü kazandık. Hani kısa bir süre çalışmış olsak da bu bizim için güzel bir durum. Daha çok kadın çalışsa, daha çok ürün iyi bir şekilde paketlense, organik bir şekilde zaten bütün ürünlerimizi alıyoruz. Kadınlarımız üretimde de varlar. Tarlada biçmeye gidiyorlar. Ondan sonra eleme bölümü vardı. Tabii bu sene pandemiden dolayı pek elemeye gelen kadın arkadaşlarımız olmadı.
Neden?
Kalabalıktan dolayı hani çok fazla bir araya gelemedik. O yüzden genelde ürünlerimizi temiz olarak aldık. Seçili bir şekilde. Burada başka biz kadın arkadaşlar paketlemede çalışıyoruz. Nohut, fasulye, barbunya, diğer ürün çeşitlerimiz de var. Ondan sonra onların da paketlemesini yapıyoruz. Fasulye ve nohut torbalarına üretim tarihlerini şu an basıyorum. Bunları ondan sonra işte torbalıyoruz, paketliyoruz. Üreticiye bu şekilde gönderiyoruz. <laughs> Hani üreticimiz de kazansın, tüketici de daha uygun fiyatlarla ürünlerimizi satın alsın diye arada bir denge kurmuşuz. Ovacık Doğal'ın yani bu yönden daha güzel şeyler yapabileceğine inanıyorum. Daha büyütebilir yelpazesini, daha çok insanları çalıştırabilir. Hani daha önce böyle bir çalışma yapılmadı. Ovacık Doğal'la üretim çoğaldı. Hatta dışarıdaki insanlar yaz aylarında buraya gelip üretime başladılar. Biz kadınlar olarak da yani mesela ben de tarla ektim. Ondan sonra ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Hani onun zorluğunu da gördüm, güzelliğini de gördüm.
Önceden ne iş yapıyordun?
<laughs> Çalışmıyordum. Ama en azından Ovacık Doğal sayesinde şu an çalışıyorum. Hani şöyle söyleyeyim. Hani torba diken arkadaşlardan tutun, biz burada paketlemede çalışanlar, yukarıda e-ticarette çalışanlar, tüketim kooperatifinde çalışanlar. Yani bayağı bir şekilde hani en azından birçok yerde işçi sayısı daha çok arttı.
Bütün kararları çalışanlarımız, ortaklarımız, üreticilerimizle almaya çalışıyoruz. Özellikle bu durumda büyük iş çalışanlarımıza düşüyor. Bunların birçok kararını ortak alıyoruz. Görevlendirmelerini ortak yapıyoruz. Bu durumu daha kolektif bir anlayış üzerinden, kolektif bir yapı üzerinden ilerletmeye çalışıyoruz. Yani belki resmiyette ya da şeyde başkan herhangi bir arkadaşımız olsa da bunun ilerleteni ya da bunun kararlarını hepsini ortak alıyoruz. Yani söz, yetki ve kararın direkt halkta, yani çalışanlarımıza, üreticilerimizde olduğu bir anlayışı benimsiyoruz. Ve bunlar doğrultusunda hareket etmeye çalışıyoruz. Şimdi ülkemizde özellikle kapitalist üretim ilişkileriyle birlikte, kar hırsıyla birlikte gıdanın güvenilirliği büyük oranda kaybolmuş durumda. Birçok yani sağlıklı diyebileceğimiz gıdalar da çok fahiş fiyatlarla verilmekte. Bizler bunun tamamen karşısındayız. Bütün gıdaların, bütün toprakların zehirlenmesine karşıyız. Bunlarla birlikte temiz ve zehirsiz bir gıda politikamız var. Bunun yanında da daha adil, üreticiyi de mağdur etmeden nasıl onlarla uğraştırabiliriz? Bunun yollarını arıyoruz. Daha çok bunlar üzerine çalışmalar yapıyoruz. Üreticiyle olan ilişkimizin bir tek onlardan ürün alınıp ürünü analiz ya da şey şekliyle yorumlamıyoruz. Şimdi bizler fasulye üreticilerimiz, nohut üreticilerimiz, bal ya da diğer bütün üreticilerimizle sözleşme şeklinde ilerliyoruz. Yani bir sözleşme mantığı üzerinden çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Şimdi bu çalışmalar doğrultusunda da şöyle bir politika aslında izliyoruz. Şimdi şurada bir sözleşme mantığı ve bu sürecin komple bizler tarafından yanlış anlaşılan sürecin bizler tarafından beraber bir üretim yapılması. Yani bu üretimin topyekün kontrol halinde ilerletilmesini önemsiyoruz. Şimdi aldığımız bütün ürünlerin müstahsil makbuzuyla birlikte bunların hepsini yani belgeleyebiliriz. Aldığımız bütün üreticilerin hepsinin kaydı bizde mevcuttur. Analiz sonuçları mevcuttur. Bunlar doğrultusunda ilerliyoruz açıkçası. Yani hem bir bilgi belge elimizde bulunuyor. Bununla birlikte envanter de bulunuyor. Hem de temiz ve sağlıklı gıda üretmiş oluyoruz. Yani bu bölgenin topraklarına dair, ürünlerine dair Bunlara benzer bir sürü envanter var elimizde. Bir sürü bilgi belge var elimizde. Hepsi mevcut. Bunları da açıkçası tutmaya çalışıyoruz. Bunlarla birlikte de hareket etmeye çalışıyoruz. Tabii belli çevreler noktasında kooperatifi baltalamaya çalışan ya da kooperatif hakkında yalan yanlış üreticilerin emeğini baltalamaya çalışan çeşitli mecralar noktasından bu tür yalan yanlış bilgiler yani böyle kamuoyuna lanse edilse de yani gerek üreticilerimiz gerek tüketicilerimiz hiçbir şekilde bunlara inanmamış ve bunlar hepsini boşa çıkarmıştır yani. Bugün çevremizde, Dersim'de, coğrafyamızda ya da bütün coğrafyada buna dair üreticilerin ve tüketicilerin gösterdiği dayanışma örnekleri bunun en büyük kanıtıdır bence. Daha çok bu şekilde yani üreticilerimize de şöyle diyoruz. Yani bu gerçekleşen üretimin hepsini bizlerle birlikte ilerletmelerini öneriyoruz. Gerçekleşen bu planlı üretimde gerçekten emeğin karşılığını alacaklarını düşünüyoruz. Gerçekten bunu bir kültürel, anadan daha eskilerden gelen bir üretim şeklini benimsiyoruz. Bunlar doğrultusunda elimize ya da üstümüze ne düşüyorsa yerine getirmeye hazırız.